Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok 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 iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız <laughs> sevgili canlar, Türkiye şu an yanıyor, yanıyor. Bizi her yerden izleyenler var. Ee, haberiniz olsun arkadaşlar, çok sıcak Türkiye'nin her yeri. Bir de biz Çukurova bölgesinde en sıcak yerde yaşıyoruz. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Ee, böyle kapı pencere açamıyoruz. Klimalar bile yetmiyor. O derece arkadaşlar. Hissedilen sıcaklık elli iki derece. Ee, bu şekilde. Evet, ilerliyoruz. Bakalım sevgili Terazi Burcu arkadaşlarımızın enerjileri nasıl olacak, neler olacak ee, Haziran ayında. Bakalım aşkta, işte e, size ne gibi enerjiler, ne gibi sürprizler bekliyor. Şimdi enerji kartlarımdan çekeyim arkadaşlar. Şöyle. Bu arada tarot kurslarımız var arkadaşlar. Yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Alttaki telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Ve WhatsApp numaralarından, Instagram'dan ulaşabilirsiniz sevgili canlar. Ben şöyle bir kartları çekeyim ve anlatmaya başlayayım size. Bireysel danışmanlık için yine alttaki numaradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Çok güzel bir enerji geldi arkadaşlar. Şimdi siz yeni bir döngüye giriyorsunuz. Hayatınızda yeni başlangıçlar var sevgili canlar. Yeni başlangıçlar kartı. Burada yeni doğmuş da bir bebek var. Çok güzel bir kapı açılmış size. Kimileri için evlilik kapısı olabilir. Kimileri için aşkta yeni başlangıçlar olabilir. Hayatınızda kimse yoksa kimileri için iş olabilir. Kimileri için yeni ev alma, yeni eve taşınma olabilir. Burada çok temiz, çok taze, çok güzel bir enerji var sevgili dostlarım. E, kimileri için de şu da geldi aklıma arkadaşlar. Geçmişten birisi varsa ve kapandıysa onunla da tekrardan görüşme imkanınız da olabilir. Tekrardan bir e, yeni temiz enerjilerle güzel bir sayfada açabilirsiniz Terazi Burcu arkadaşlarım. Dünyanın ışığı kartı on numarayla geldi. Arkadaşlar burada tamamlanmış bir enerjiniz var. Ee, bakın burada bir üstad gibi, derviş gibi kapı kapı dolaşan, insanlara böyle iyilik e, veren, e, güzellik veren birisi var. Bu aralar arkadaşlarınıza e, rehberlik yapacak olabilirsiniz. E, çok güzel bir enerji. Burada arkadaşlar artık zihnin susturulması var. Kalpte bir huzur var. E, böyle sıcacık bir ev var ve ışığınız elinizde. Yani artık hangi yöne gideceğinizi biliyorsunuz. E, ya da bilmiyorsanız bile burada çok güzel bir teslimiyet var arkadaşlar. Ve çok çok güzel bir kart geldi. Bakın bu yayını izlemeyen gerçekten çok üzülür. Çağların şifacısı kartı geldi. Hayatınızın her alanına Harika bir şekilde, mucizevi bir şekilde e, şifa geliyor arkadaşlar. Belki ailecek bundan önce yıllarca yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar, hastalıklar, e, neler varsa hepsi gidiyor. Bu, yani çok büyük değişimler olacak. Bu kartı arkadaşlar sürekli bir bana çıkıyordu kendime baktığım zaman bu enerjiler. Gerçekten hani bizim imkansız dediğimiz şeyler oldu. Böyle ailemizde hani imkansız olan hastalıklar iyileşti. Ee, hiç böyle düşünmediğimiz kapılar açıldı. Ee, o kadar güzel şeyler oldu ki sadece bana değil bütün aileme çok güzel bir e, enerji attı. Burada arkadaşlar e, çağların şifacısı, belki de yedi göbek önceden gelen büyük bir şifa e, var sevgili canlar. Bu arada mikrofonumu da takmamışım. Takayım bakalım. E, çünkü çok bağırmak zorunda kalıyorum. Bir saniye lütfen. Evet. Ee, çok güzel arkadaşlar. Hem yeni başlangıçlar, enerjinin temizlenmesi, arınmak, hem tamamlanmak, içinizden huzuru bulmak, ışığınızı yakalamak, e, hem de büyük şifa kartı geliyor. Ee, İnşallah Rabbim hepinizin hayatında bunları dinleyen, dinlemeyen herkesin, tüm burçların, tüm insanların hayatına bu enerjileri getirsin diyelim. Tabii kötülerin değil. Onlar bir ilahi adalete maruz kalsınlar. Ondan sonra <laughs> şimdi aşk hayatınıza bakalım canlar. Aşk hayatınızda neler olacak? Şöyle çekelim. Neler varmış? Azize kartı. Para dörtlüsü. Aa, harika. Kupa onlusu. Bakın yine tamamlanma. Ve güneş kartı. Arkadaşlar bu kartın üstüne hiç kart çekmeyeceğim. E, çünkü güneş kartı geldiği zaman yine e, her şeyin aydınlanmasıdır. Her şeyin çok pozitif olmasıdır. E, anlatacağım arkadaşlar. Şimdi aşk hayatınızla alakalı bir Azize kartı çıktı. Burada uzun zamandır dua ettiğiniz bir durum olabilir. Kavuşmak istediğiniz birisi olabilir, şifalanmasını istediğiniz birisi olabilir. Ya da dilek dile, dilemiş olabilirsiniz, meditasyon yapmış olabilirsiniz. Enerji çalıştırmış olabilirsiniz, işte mumlar yakıp e, o kişiyi düşünmüş olabilirsiniz. Ya da hayatınızda hiç kimse yoksa yeni birisini istemekle alakalı dualar e, etmiş olabilirsiniz. Ve bunu da çok güzel bir şekilde saklamışsınız arkadaşlar. E, para dörtlüsü kartıyla, yani hani benim hayallerim, benim dualarım demişsiniz. E, ve sanki kalbinizin en derinliklerinde bunu saklayıp kimseye de anlatmamışsınız. Ya da anlatamamışsınız. Hani aslında orada o kadar güzel bir enerji var ki, o kadar yoğun bir şekilde hissetmişsiniz ki bunu. Aslında bu sizin yaptığınız bir enerji de değil. Çünkü Azize kartı daha çok e, böyle sistemle birlikte çalışır.
E, oradaki işte o teslimiyet enerjisi, e, Allah'ın verdiği o huzur enerjisi onunla birlikte çalışır arkadaşlar ve tamamıyla ilahi sistemden mesajlar alır aslında Azize. E, burada aslında Allah bunu size yaptırmış. Kalbinize Allah koymuş. Eğer kalbinizde şu anda bir aşk varsa e, ve bunu çok da güzel saklayabilmişsiniz. Hani böyle e, bir çocuk gibi mızıldanmadan, işte ya benim içimde bir aşk var ya da bir isteğim var, olmuyor, dua ediyorum falan demeden çok güzel bir akışla gitmişsiniz. Ve şimdi kupa onlusu tamamlanma, kavuşma zamanı diyor. Hatta kimileri için çocuk sahibi olma, kimileri için evlenme. Arkadaşlar siz bile inanamayacaksınız. Burada o kadar harika bir enerji var ki herkes, bütün sistem, sizin aileniz, onun ailesi, arkadaşlarınız, öyle bir döneme gelmişsiniz ki e, herkes <clears throat> sanki sizin birleşmeniz için e, böyle bütün hani elinden gelen bütün imkanları yapacak, e, böyle hem sizi destekleyecekler hem karşı tarafı destekleyecekler ve bu çok gecikmiş bir şey de aslında arkadaşlar. Yani daha önceden olması gerekiyormuş. Ee, ama hani her şey tabii ki zamanında olur. Belki arada e, bir türlü blokajlar olabilir. Olsun, hiç fark etmez. E, işte şimdi kupa onlusunu yaşamak, yani o tamamlanma duygusu, en üst mutluluk duygusu demektir kupa onlusu. Bundan üst bir duygu yoktur, mutluluk yoktur. Neşe içinde, çok uyumlu, dengeli bir e, şekilde e, burada arkadaşlar size yeni yeni hanelerin açıldığını, e, evleneceğinizi ya da hali hazırda zaten evliyseniz e, çocuklarınızın olacağını ya da çocuklarla çok mutlu olacağınız bir döneme gireceğinizi ve bunun da aslında hani sonsuza kadar da süreceğini söyleyebilirim. Çünkü güneş kartı. Güneşin enerjisi o kadar çoktur ki her şeyi aydınlatır, bütün dilekleriniz olur. Ee, bakın zaten biz de yanıyoruz güneşte sıcak sıcak. Çok böyle e, sıcak güzel bir enerjisi vardır. Aşk enerjisi, neşe enerjisi. E, her şeye sahip olmak, yani bütün güzel duygulara sahip olmak, maddi manevi hem de bunlara sahip olmak ve yaşamak. Artık o e, onun içinde olmak, yani o sıcaklığın içinde olmak, dışarıdan bakmak değil ya da ne zaman olacak değil, mücadele etmek değil, bırakmak artık bunun içinde olup e, dans etmek. Bakın, ay ben sizin adınıza aldım, kabul ettim arkadaşlar. Burası çok güzel çıktı. Hadi bakalım hepinizin hayatında e, şu anda totem yapıyorum. Yorum yapanların, beğenenlerin, abone olanların <laughs> hayatına gelsin.
Ee, öyle diyelim. Ne diyelim? Yoksa yapmıyorlar. Siz yapıyorsunuz biliyorum. Şu an canlı yayındakiler. Ee, ötekiler dinleyip dinleyip kaçıyorlar. Olmaz öyle. Evet, bakalım iş alanında şu anda. Aa, kupa ikilisi attı arkadaşlar. Asa onlusu ve yıldız. Ee, şimdi iş dedim ama bu hayatınızın her alanında olabilir. Bu kartları attı arkadaşlar. Ben de almak istedim. Ee, şimdi siz bir yerden gitmek zorunda olmuş olabilirsiniz. Ya da hayatınızdaki insan gitmiş olabilir. Ya da iş olarak gitmiş olabilirsiniz. Bakın burada toplanıp e, bir yerden gitmek var. E, zorunlu gitmiş olabilirsiniz ya da gerçekten isteyerek gitmiş olabilirsiniz. Yani burada kapanan bir kapı, bir sayfa var. E, ama şimdi diyor ki yıldız kartı tekrardan şifalanmak, e, dileklerin, isteklerin olması, yüksek bir enerji. Yıldızın enerjisi o kadar güzeldir ki. E, bakın sevgili canlar, eğer bir açılımda neye bakıyorsak bakalım. Bunu bütün tarot bakanlar, enerji okuyanlar bilir. Bir e, açılımda yıldız ve güneş kartı varsa, hele bir de kupa onlusu ve kupa ikilisi varsa daha hiç korkmayın yani arkadaşlar. Hiçbir şeyden korkmayın. Çünkü artık bundan sonra düşüş yok. Hep yukarıya çıkmak var. Hep anı yaşamak var. Güzel duygular yaşamak var. Ve bunu da siz yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu size Allah yaşatıyor. Sistem verecek bunu size. Ve burada kupa ikilisi aslında çok kavuşmak istenilen birisi var. Bu kişiyle artık kavuşmak diyor. Ya da iş alanından bakarsak iş olarak çıkmak istediğiniz bir kariyer var. Yapmak istediğiniz bir iş var. Ve artık buna kavuşuyorsunuz da diyebiliriz. Çünkü aşkla da bağlantılı geldi. Tam işe de bakacaktım. Ona da bağlantılı geldi. Şimdi işe baktığımızda da anlarız. Hadi bakalım. Ee, iş hayatınız nasıl olacak diyelim Haziran ayında. Para altılısı harika. Kupa beşlisi. Aslan adam. Kupa kraliçesi. Kupa şövalyesi. Ve kılıçası. Şimdi arkadaşlar iş hayatınızla alakalı size vereceğim bazı rehberlikler var. Zaten rehberlik ve şifa kanalı burası. Herhangi bir fal kanalı falan değil yani. Üç güne şu olacak, beş güne bu olacak dediğimiz bir yer değil. Ee, olursa onu da söylüyoruz da enerji okuması yapıyoruz. Enerjiler de değişebilir. O yüzden zaten e, böyle dönemlik açılımlar yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar işinizle alakalı alma verme dengesini tutturabilmeniz için burada bir mücadeleye girmeniz gerekiyor. Yani bundan önce e, çok az paraya çalıştıysanız, çok mesai yaptıysanız, hakkınızı istemediyseniz ya da kendi e, bu Değerinizi bilmediyseniz, kupa kraliçeleri ve kupa şövalyeleri için söylüyorum. Yani ne demek? Duygu odaklı kişiler. İş yerinde çok duygu odaklı gitmişsiniz arkadaşlar. Halbuki siz terazisiniz. Siz zaten adaletsiniz. Siz e, denge demeksiniz. Bakın burada denge, para altılısı. Ne kadar ekmek o kadar köfte demeniz lazım. Bakın Haziran ayında dediklerimi uygularsanız çok harika enerjiler sizi bekliyor. Ee, burada ne yapmışsınız? E ben hakkımı alamadım. İşte bir türlü istiyorum istiyorum vermiyorlar. İstediğim gibi bir işe giremedim. Ee, işte hayatımda bir, sürekli bir iş kariyer sorunum var. Çabalıyorum ama olmuyor. Artık bıraktım. Böyle küstüm. Gidenlere bakıyorum. Geçmişe bakıyorum. Ee, ve burada bekliyorum. Hani sistem gelsin de bana bir şey yapsın. Ee, bir haber getirsin. İşte bir yolumu açsın diye. Hayır, sistem diyor ki ben sana bunu vereceğim. Bu işte yükselmeyi sana vereceğim. İstediğin işi vereceğim. Kariyerde yükselmeyi vereceğim sana. Ama diyor ki tamam sen duygusal insancıl olarak gidiyorsun. Sen insansın. Ben seni destekliyorum. Ama diyor sistem alma verme dengene dikkat edersen burada ilerleyeceksin. Buna lütfen dikkat edin arkadaşlar. İlk baştan her şeyi konuşun. Ben şu kadar saat çalışırım. Ee, saat kaçta çıkacağım? Ne kadar maaş alacağım? Kaç kişiyle çalışacağım? Sonra sizi böyle joker gibi her yerde kullanmasınlar. Maalesef ki Türkiye'de bu çok oluyor. Ee, diğer ülkeleri de biliyoruz. Gelişmiş ülkeleri. Orada herhangi bir böyle şey yok. Ama maalesef Türkiye'de böyle e, patron birisine veriyor. Ya şimdi bu hani ha, tamamıyla hakka girmektir arkadaşlar. Gerçekten hani terazide adalet dedik ya. E, mesela şimdi benim de iş yerim vardı canlar. E, ben mesela şey diyordum. Hani diğerlerine bakıyorum. E, herkesi işe alıyorlar. Maaşlarını yarım yarım ödüyorlar. Ben bir kişi çalıştırıyorum ama maaşını tam veriyorum. Ve diyorum ki hani abla diyorum sen hani saat beşte git, senin çocuğun var gelecek. E, zaten kadıncağız geliyor sabah sekiz buçuk dokuz gibi. E, sonra ne oluyordu mesela? Kadıncağız da böyle canla başla çalışıyordu. E, işte maalesef burada böyle çok e, sabah gidiyorsun altıda, akşam geliyorsun onda. E, böyle bir lütfen arkadaşlar kendi değerinizi bilin. Tamam insancıl olun e, ama çok duygusallığa da gitmeyin yani. İşte o benim tanıdığım, e, ben ona yardımcı olmam lazım. Çünkü Haziran ayında sizin işle alakalı böyle bir enerjileriniz olacak diyor. Hakkınız neyse onu isteyin arkadaşlar. Burada vereceğim rehberlik bu.
Peki para anlamında Haziran ayında nasıl olacaksınız? Bakalım. Bayram da geliyor. Bu arada bayramda olmazsam hepinizin bayramı mübarek, kutlu olsun. E, nefsimizi kestiğimiz güzel kurban bayramlarımız olsun. Kupa üçlüsü, kutlamalar, buluşmalar, e, güzel vakit geçirmeler, kupa dokuzlusu, kılıç yedilisi ve joker kartı. Arkadaşlar harika enerjiler çıktı. Ee, şimdi burada Haziran ayında arkadaşlarınızla, akrabalarınızla buluşacağınız, kutlamalar yapacağınız e, ve para anlamında da e, birçok parayı, yani şimdi sizin paranız var ama burada belki arkadaşlarınız da size destek olacak. E, belki işte anneniz <laughs> babanız bayramda da para verecek. E, belki akrabalarınızdan da destek göreceksiniz. Ve burada havaları uçuyorsunuz. Bu ne demek? E, bir insanın kupa dokuzlusu kendi gelebileceği en e, üst versiyon demek arkadaşlar. Yani paraya baktığımız için e, Haziran ayında toplayabildiğiniz <laughs> kadar para toplayacaksınız. Para akışınız harika olacak. Hani siz belki bir yerden bekliyorsunuz, bir maaşım var diyorsunuz ya da işte e, bana bir kişi hani para verecek gibi düşünüyorsunuz. Ama diyor ki hayır, sen en az dokuz yerden ve üstü de olabilir e, para alacaksın diyor. Ya da dokuzlu bir rakam da olabilir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. E, işte böyle bir para bekleyeniniz varsa dokuzlu bir rakamla alakalı. Atıyorum dokuz yüz dolar, dokuz bin dolar. E, böyle bu para da gelecek arkadaşlar. E, ve burada diyor ki parayla alakalı daha önceden yine üzüldüğüm bir konu. Belki yine hakkın yendi, belki paran çalındı, e, belki arkadaşlarına verdin, destek oldun ama onlar sana destek olmadı. E, böyle bir mevzunun da arkadaşlar bu Haziran ayında sıfırlanması var. E, yani artık bu kişinin cezasını çektiğini de duyacaksınız. E, parayla alakalı bakın burada bir hırsız var. <coughs> Gerçekten evinize, arabanıza hırsız da girmiş olabilir. Ya da dediğim gibi buradan arkadan bir iş çeviren, bir tanıdık bir şey de olabilir. Ama bu kişinin de böyle yakalanıp hapse atıldığı gibi bir enerji var burada ama belki ilahi adalete maruz kalacak. Belki kendi etti, kendi bulacak. Hani Allah yarına bırakır da yanına bırakmaz deriz ya. Böyle bir şeyi duyacaksınız Haziran ayında ve burada sıfırlanıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki tamam, hani o aldı, yaptı, etti ama e, Allah da bana bol bol da veriyor diyeceğiniz, böyle o mevzuyu da arkaya atacağınız parayla alakalı konunuz var sevgili canlarım. Peki sağlık diyelim. Sağlıkla soranlar oluyor. Hasta olanlar oluyor, ailesinden hasta olan kişiler oluyor, ameliyat olacaklar oluyor. Rabbim hepinize ruh, beden ve fizik sağlığı versin inşallah. Bakın ben dualarla bakıyorum ya. Şöyle bir bakımı da nereden bulacaksınız? Bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Bir yorumu çok görmeyin. Bir kalp atın. Ya.
Asa altılısı zafer kartı geldi. Sağlıkla alakalı harika zaferiniz var arkadaşlar. Burada tahlil sonuçlarınız çok güzel gidebilir. Hastalığı yendiğinizin haberlerini alabilirsiniz. Bakın siz ya da bir tanıdığınız, burada kime niyet aldıysanız bilmiyorum. Burada sevinçler, kutlamalar, zaferler, zafer meşalenizde yanıyor sevgili canlarım. Peki size bir de meleklerden tavsiye kartı çekeceğim. Bir de şifa kartlarımızdan çekeceğim. Zaten burada çok güzel bir şifa gelmiştir ya. Şunları ben bir öne alayım ya. Güneş, çağların şifacısı. Yıldız. Evet, tamamlanmak ve yeni başlangıç. Şu, şu zafer de kalsın. Yani tarottaki bütün bütün iyi kartlar Terazi burcuna çıktı. Güneş burcu terazi olanlar, yükselen burcu terazi olanlar ve ay burcu terazi olanlar. Ailenizden birisi varsa o da olur. Sevdiğiniz varsa o da olur. Ee, bu enerjiler size de yansır. Terazi burcunun haricindeki kişileri söylüyorum bu arada. Evet, meleklere bakalım ne diyecekler. Aa, ilahi zamanlama geldi dedi arkadaşlar. Bakın hani size dedim ya, bir şeyleri çok beklemişsiniz, dua etmişsiniz. İşte bakın, divine timing, ilahi zamanlama geldi artık diyor. İstediğini yaşamak üzere şu anda e, senin için sistem çalışıyor diyor. E maşallah, maşallah. Yayınınıza nazar değmesin. yedi yüz yetmiş yedi. Ve size bir şifa, Mevlana tavsiye kartlarından alalım. Çarkı felek, yani kader çarkı. Çok güzel arkadaşlar. Kader çarkının enerjisi şans, talih, güzellikler. Artık kaderin sizin için dönmesi, çalışması. İlk başından beri ne diyorum? Sistem şu anda sizin için çalışıyor demiyor muyum? Şu anda size isteklerinizi vermek için sistemle işbirliği yapıyorsunuz ve çok güzel bir enerji var demiyor muyum? Bakın şu yazıyı okuyun lütfen. Ne diyor? Ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol. Yani diyor ki talihin, şansın, bahtın açık. Sen diyor sadece yola çık. Sadece bir adım at. Ya da burada sadece bir enerji çalıştır. İste. Sadece iste.
Ama tabii şimdi geldim, atıyorum e, işte birileri geldi. Hani orada da küslük falan yapmayın arkadaşlar. Ya da ne bileyim oluyor ya sonra enerjiyi bloke ediyor bazıları. Sizin için söylemiyorum. İş oluyor mesela, arıyor babası, diyor ki işte işe aldırdım seni şuraya şuraya falan. Ee, git böyle beyefendi bir türlü kalkıp gitmiyor falan. Hani öyle de olmayın, iptal iptal. Burada o yüzden diyor ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Evet, buradaki kader artık senin için, iyiliğin için, şansın, talihin için dönüyor. Yıldız kartı, güneş enerjisi, çağların şifacısı, tamamlanmak, artık ışık saçmak, ışık olmak, yükselmek ve başka insanlara da yardımcı olmak, ilahi zamanlama ve yeni başlangıç, zafer. Daha ne olsun? Yani inanın var ya şurada şu kartları çeksem, şu yayını da açsam inanın bu kadarı gelmez yani. Ben sizin adınızı aldım, kabul ettim. Bireysel danışmanlıklar için alttaki telefon numarasından ve Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.